Yıldırım Belediye Başkanlığımız tarafından hazırlanan Doktor Sadık Ahmet'i anma programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün doğumunun yetmiş yedinci yıl dönümünde saygıyla ve de rahmetle andığımız Doktor Sadık Ahmet, Batı Trakya Türklerinin hakları için verdiği mücadele ile tanınmış, davasına, inancına, milletine sadık bir hayat yaşamış, bu duygu ve fikirlerle de hayata veda etmiştir. Kendisini rahmetle anıyor, ruhu şad olsun diyoruz ve programımıza kelamların en güzeliyle başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim tilaveti için Sayın Ahmet Sami İlhan hocamızı sahneye, mikrofona davet ediyorum. Buyursunlar hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Bu güzel tilavet için Ahmet Sami İlhan'a çok teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin diliyoruz. Hocam sesinize, yüreğinize sağlık. Sayın protokolümüz, kıymetli misafirler, şimdi programımızda konuşmalarını yapmak üzere kadim kentimiz Yıldırım'ın hizmetkarı, çok kıymetli belediye başkanımız Sayın Oktay Yılmaz'ı kürsüye arz ediyorum.
Evet, kıymetli hocam, değerli Sadık Ahmet'in kıymetli eşleri, değerli ablası, Balgöç Başkanımız, Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneğimizin kıymetli başkanı, Batı Siyat Başkanımız, Balgöç Genel Başkanımız, Federasyon Başkanımız, Bursa Kent Konseyi Başkanımız, kıymetli Genel Müdürüm, AK Parti İlçe Başkan Yardımcımız, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Sözcümüz, kıymetli Batı Trakyalı hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle sizleri hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Halkın içinden, halkının yanında bir lider olan Doktor Sadık Ahmet'in doğumunun yetmiş yedinci yılı vesilesiyle düzenlediğimiz anma programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Batı Trakya Türklerinin unutulmaz lideri, fikirleri ve mücadelesiyle yaşamaya devam eden Şehit Doktor Sadık Ahmet'i doğumunun yetmiş yedinci yılında bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, davasına sadık olan bir adam, Doktor Sadık Ahmet, hak ve özgürlük mücadelesiyle sadece Batı Trakya Türklerine değil, tüm Türk İslam coğrafyasına ve mazlum halklara ilham olmuştur. Doktor Sadık Ahmet, inandığı değerler uğrunda bedel ödemekten çekinmeyen, ismiyle müsemma, davasına sadık bir mücadele adamıydı. Feraseti, zengin kültürel birikimiyle adından söz ettiren önemli bir entelektüeldi. Türk kimliğini yaşamak bir yana, Türk demenin dahi yasak olduğu zor bir dönemde Türk'üm ve öyle kalacağım diye haykıran yürekli bir insandı. Batı Trakya Türklerinin cesur sesi olan Sadık Ahmet, Türk kimliğine sahip çıkan ilkeli ve kararlı duruşuyla Batı Trakya'daki kardeşlerimizle beraber yediden yetmişe tüm milletimizin de gönlünde taht kurdu. Her türlü engellemeye ve baskıya rağmen Batı Trakya Türk azınlığının elde ettiği kazanımlarda Doktor Sadık Ahmet'in çok büyük bir emeği vardır. Sadık Ahmet, Batı Trakya'da yaşayan Türk toplumunun şikayetleri ve istekleri yazısını şöyle bitirmişti. Batı Trakya Türk'ünün de doğup büyüdüğü yerde insanca yaşama hakkında ırkına, diline, dinine, gelenek ve göreneğine eşit vatandaş gibi yaşamasına saygı duyulmasını istiyor ve bekliyoruz. Değerli kardeşlerim, Batı Trakya Türklerinin haklı mücadelesini anlatmaya ve aktarmaya devam edeceğiz inşallah. Bu mücadele nesilden nesile, gönülden gönüle kutlu bir meşale gibi taşınmaya devam edecek. Yıldırım Belediyesi olarak yaşamıyla ve mücadelesiyle hepimize örneklik teşkil eden Doktor Sadık Ahmet'in ismini yaşattığımız Gençlik ve Spor Merkezi'nin bölgenin değişen ihtiyaçları ve artan nüfusu sebebiyle sil baştan yeniliyor, dönüştürüyoruz. Hizmete açıldığında ilçemizin önemli bir ihtiyacına cevap verecek merkezimiz Yıldırım'ımıza değer katacak ve değerli katkılarıyla değerli katkıları için de Gençlik ve Spor Bakanlığımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, başta muhterem eşi, ablası ve çocukları olmak üzere Doktor Sadık Ahmet'in ailesine, yol arkadaşlarına ve Batı Trakya'daki kardeşlerime sabır diliyor. Araştırmacı yazar Profesör Doktor Tufan Gündüz hocama da bizleri kırmayıp davetimize icabet ettiği için teşekkür ediyoruz.
Bugün malumunuz aynı zamanda AK Parti Başkan adayımızın da açıklandığı gün oldu. Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın. O vesileyle bugün e, katılım dolayısıyla biraz az görünse de e, salonumuz aslında e, biz inanıyoruz ki bu program önemli bir arşiv olacak. Tüm e, dostlarımızla, takipçilerimizle